Evet avcı ve atıcı arkadaşlarımız, e, D-DOXCARMS Av Tüfekleri olarak test ve grupman atışımız devam ediyor. Şimdi ee, az önce yerli fişeklerle denedik. Şimdi de tüfeğimizin otuz iki gram e, Selle Bello altı numara fişekle yetmiş bir santim bir numara şokla otuz altı buçuk metre mesafeden grupmanına bakmış olacağız. Burası her videoda söylediğimiz gibi bizim atış alanımız e, otuz altı buçuk metre. Atışımızı yaptık. Şimdi aynı hedefe, aynı hedefin yanındaki e, tenekeye otuz iki gram altı numara Selle Bello ile tekrardan bir atış daha yapıyoruz. Atışımızı yaptık. Şimdi tenekenin üstündeki aküye, tek kurşunumuz bitmiş. Aküye <clears throat> şöyle gösterelim. Bir atış yapalım. Biraz sonra aküye bakacağız. Şimdi Ahmet, sınırları biraz zorlayalım. Vuramayabiliriz. İddiamız yok. Çünkü ayakta desteksiz atıyoruz. Saç levhanın üstündeki bant var, gördün mü? On atış yapacağız. Ey yavrum ey. Şimdi tenekenin üstündeki taşa. Bırakalım mevzuyu. Sonu gelmez sözlerin. Bak dolu verdi ağlamam diyen gözlerin. Gel.
Şimdi arkadaşlar ilk önce tenekeden başlıyoruz. Tenekemiz üstte duran. Daha önce hiç atış yapmamıştık. Şu atış yaptığımız tenekemizin ön yüzü. Bir de taşımız. Taşımızı gösterelim Ahmet. Tek kurşun değdiği yer. Tenekeden tenekeye ne, ne değmiş bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz sekiz tane saçma değmiş arkadaşlar. Şimdi kağıda bakalım. Kağıdımızda merkezi sayalım. bir, iki, üç, dört,
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört.
Merkezde otuz dört. Hangisi? Merkezde otuz beş tane saçmamız var. Diğer grupmanımızı da şöyle gösterelim. Şimdi tek kurşun attığımız aküye bakalım. Evet arkadaşlar, akü bu. Karşıdan çıkmış. Görüldüğü gibi. Ve şu da arkadaşlar şurada duruyordu. Bu da kağıdımız, bandımız. Ne diyoruz arkadaşlar? D-DOXCARMS. Bildiğiniz bir Türk komandosu kardeşim, şakası yok. Varsa iddia eden buyursun gelsin. Herkese rastgele.